Evet arkadaşlar, ben Sunsan Minecraft Farm Hunt arkadaşlar. Bugün yanımda Görkem. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk Enes. Arkadaşlar videoya girmeden önce like patlaması istiyoruz.
Gördüğünüz gibi
Şu an dur. Like geliyor, bekle. Tamam, like geldi.
gel tamam. Bu sefer de Green Arrow gördüğünüz gibi.
Beyler yani
Zaten oynarken oyunu anlarsanız işte avcılar ve hayvanlar var.
beyler like.
Abi sen hayvanı seçtin mi?
Aynen.
Bazen hayvan falan çıkmıyor.
Evet.
Şansa göre.
Aynen. Beyler oyunun amacını bilmeyenler varsa yani 3 el atacağız. İlk elde amacını anlayabilirsiniz bence.
Zaten 3 dakika lan bir oyun.
Aynen o gibi bir şey. Beyler like'larımız bayağı bir düşmüş. Değil mi aga?
<laughs> Abi ben yine çekinim.
Ah.
Abi bazen duvarda şey, hani bir tane çiftlik var ya, hani o çiftliğe gelsene, ben yine tavuğum.
Neyse. Enes neredesin? Aa, ben geldim.
Ben o çiftliğe geliyorum.
Geldim, zıpladım.
Gençler ben şu an tavuğum zaten, yanında gördüğünüz gibi sağda.
Aynen yani yanda görüyorsan.
Abi neredesin sen?
Bak zıplıyorum. Abi tavuk çiftliğini demiyor musun?
Hayır hayır. Tamam ben. Abi hani bir tane çiftlik var ya.
Tavuk çiftliğine koş. Hadi koş.
Tavuğum ben. Tavuk çiftliğine geliyorum, tamam.
Gelsene. Enes 1-0 avcılar geliyor.
Abi ben domuz çiftliğine gelmişim. Domuz çiftliği ne demek lan? Neyse girdim.
Enes geleyim mi? Beyler ama ben çok mal bir yerdeyim ya.
Sessiz ol. <laughs> Aga, gençler <laughs> bunda osuruyorsunuz. Coins geliyor yanında gördüğünüz gibi chatte.
Aynen beyler.
Abi ölüyorum.
Evet.
Hayır. Görkem.
Enes görüyorum seni. Adamı Katniss atayım mı oradan geçerse?
O öldüm lan. Neyse. Dur beni gördüğüne göre. Şimdi de gençler öldüm ama avcıyım.
Al işte. Uyuz oldum, gelme gelme.
Görkem neredesin? Görkem beni burada görmüş.
Enes vallahi yapma. Enes Enes Enes.
Görkem.
Enes. Hii. Aa.
Görkem hangisisin?
Hayır hayır, yapma yapma yapma. Aa. Şu an kaçıyorum ben.
Ezan okunuyor. <laughs> Abi neredesin? Sen beni görüyor musun?
Bilmiyorum. Aga.
Ya yanlışlıkla koyun patlatma koyunundan koydum. Ah! Bu kim? Sen misin aga?
Aga yapma. Aga aga yapma aga.
<laughs> Görkem öldün mü? Öldü. <laughs> Hayır.
Za. <laughs> Enes.
Kaçtın mı aga sen?
Aga bilmiyorum.
Nereye gittin? Aha. Bu kesin birisi değil ama.
Sıçtım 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 sıçtım. Enes Enes Enes.
Ben mi? Efendim. <gasps> Sen inek misin?
Enes. <laughs> Enes aslında sen beni kovalamıyordun bile biliyor musun ya?
<laughs>
Of. Beyler yani mantığını anlamışsınızdır birazcık da olsa.
Aha, domuz sürüsü.
Domuz sürüsü. Domuz sürüsü.
<laughs>
Abi saklanacak. Ben o tavuk çiftliğinde kaldım 2 saat he. Saklanacak bir yer yoktu abi.
Sanki orada aa sesim.
Başladılar.
Ah. Kesin burada birileri var ama. Bak şimdi. Şu kedi. Abi bayağı sessiz oldu ha video.
<laughs> Abi konsantre.
Görkem öldün mü sen?
Evet.
Aha aha. Hadi öldürdüm.
Enes bulamıyorum.
Abi burada hiç kimse yok mu?
Dur lan bir şeye bakacağım. Enes.
Bir dakika.
Abi 3 kişi kaldı ya.
Oha lan.
Aa bir tane domuz kaçıyor.
Hani? Oha. Gençler bir dakika.
Vallahi laga bak, laga bak.
Lan. Abi benim fare.
Lan.
Ha tamam.
Ben ilerliyorum, beni geri atıyor. Beni serverdan atacak.
Abi blok it. Ha. Blok it yapamıyorum sandım ya.
Ben de tüm adamlar dondu. Beni serverdan atabilir. Yok lan hepsi donmamış.
Abi benim mouse yavaşladı ya. Değişik değişik olaylar oluyor. Kesin şu... Uf, burada değil. Neredesiniz? İki tanecik kalmış ya. İki tanecik hayvan.
Aynen beyler biraz video sessiz geçti ama yani. Abi kedi.
Abi kaç dakika? Abi zaten 10 saniye kalmış. Bulduk bulmadık ya da yani yenileceğiz.
Abi kişi kalmış.
Ah. Hadi.
Abi.
Hep de kızlar kazanıyor lan. Ah, o bir kişi buldum.
Abi.
Süre bitti. Tam önümde şu an.
Abi şuna bak ya, şuna bak.
GG yaz. Abi gözümün önündeydi ya.
Aynen beyler, iki part daha atacağız şimdi. Ya video like yorum atmayı unutmayın. Devamı için de like atın. Abi of ya.
<coughs> Kusura bakmayın. Abi sen animal olsana.
Beyler bu el aga bu elde hunter mı olsak?
Ya yok ya. Sıkıcı geçiyor.
Son elde hunter olak mı?
Yok, ben domuz sürüsünü takip edeceğim. Bak o çok biraz tabii işaret parmağın ölüyor da.
Aynen aynen ama ya koyun patlatırlarsa? Video yazayım mı?
Zaten onlar ileri gidiyorlar ki.
Video yazayım mı?
<clears throat> Ben yazdım ki. <coughs>
Aa!
Animal.
Hunter. Abi bu Hunter'ların yayında Unbreaking 3, Sonsuzluk 1 var lan.
Görkem. Abi elim kaşınıyor ya.
Enes 15 saniyemiz kaldı.
Bir dakika lan. Çok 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 çok. 12 saniye. Hadi yetişebilirim.
Hop aman. Abi Hunter'lara bak ya. 6 tane abi. Burada birisi var, burada birisi var. Enes yoksa sen abi beni bir tane hayvan okluyor.
<laughs> Bir tane hayvan okluyor.
Abi.
Ölüyor musun?
Abi. Abi yukarıda bir hayvan var Enes.
Gençler böyle duracağız yani. Abi yukarıda milyonlarca. <laughs>
Enes adam.
Sessiz. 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 Sakın. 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 Sakın.
Aga!
Sakın. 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 Bizim eleman çaktırmadan indi. Biz de şöyle gidersek.
Aga sen neredesin?
Ay inşallah kimse görmez. Tamam süper gidiyorum. Tamam. Oh, tamam burada kalalım. Abi bir tane tavuk koşuyor. <laughs> Arkasından da avcı az önce <laughs> geçti. Abi benim elim çok kaşınıyor. Böyle bekleyeceğiz.
Burada koyunun ne işi var?
Ya, oyunun kuralı işte. Abi biz daha çok kişiyiz ha. Yalnız.
Bizim zamanımız da çok yani.
Görkem.
Gençler, Görkem'in adı Cyber Kevin. Öyle bir şey, C'ye ver Kevin. Yazılış. <laughs>
Lan!
Görkem az önce yanımdan geçtin. Oh tamam. Kurtulduk.
Aa, domuz!
O ben değilim, sen uzakta bir yerdesin.
Abi!
<laughs> Görkem çok komik. Abi önden inek koşuyor, sen arkadan.
Abi köpeğe dönüşüyor hayvan.
<laughs>
Abi ekran fotoğrafı çekmek nedir?
Görkem. Ya, oyun oynayamıyorum. <laughs> Ben öyle sabit duruyorum böyle normal hayvan.
Benim Minecraft dondu.
Görkem bu son el ha, biliyorsun değil mi?
Ne? Bu.
O 3 el mesela bir el zaten 3 dakika değil. 180 saniye oğlum 3 dakika.
Ya aga yuvarlanmış.
Tamam neyse.
Sen yine o yerde misin Enes?
Abi çılgınlık yapayım mı?
Ahırdasın değil mi? Ne?
Etrafta koşturayım mı?
Hayır aga.
<laughs> Beni yakalamak istemiyor musun? Abi sürümüz gittikçe azalıyor bizim yalnız.
Evet.
Gençler yeşiller biziz.
Domuz sürüsü.
Şu ek şeyde. Tava basıyorum da. Abi önümden önümden geçip duruyorsun ya.
Enes bu.
Şöyle. Görkem neredesin?
Görüyor musun sen beni şu an? O kimin bu?
<laughs> Kaçıyorum, hayır. Hayır, hayır, sakın. Hayır. Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. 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 Arkamda milyonlarca. Ah. Öldüm. Zaten ölecektim ya. Abi zaten bizim önemli olan kazanmak değil. Biz zaten bunda iyi oynamıyoruz. Önemli olan zaten eğlenmek, eğlendirmek.
Aynen. İki kişi kaldı.
Abi bak şu ev var ya, orada bir sürü hayvan var. Ben oraya gideceğim. Hayvan gibi hayvan var. <laughs> Hayvan gibi hayvan var.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Bak.
Hayır. Abi kedi var, kedi kedi.
Tamam.
Enes, burada bir tane kedi var. Enes, bir kişi var mı?
Aga bak buraya şey hani redstone var, oraya sağ tık yap burada.
Ma o Enes.
Patlatıyor.
Bilmiyorduk la. Sen de ne biliyorsun? Dur şimdi. Birisinin boku var elimde.
<laughs> Tamam, burada kimse yok.
Ya. Beyler yani bitiriyoruz.
Bitti ya.
Maga.
Neyse lobiye dönsün de bitirelim. Tabi dönerse.
Aynen. Aha. Beyler dur. Şimdi. Sen bitir.
Sonu sen yap aga. Neyse şaka arkadaşlar. Video ben seni like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ve bay bay.